Arkadaşlar merhaba. yirmi bir Aralık Perşembe. Şimdi KAP'ta S P K'nın bülteni paylaşıldı arkadaşlar. Bugün saat yirmi iki kırk birde paylaşıldı. S P K bülteninde bedelli sermaye artırım başvurusu onaylanan şirketler var. Şimdi Karel Elektronik'in yüzde yüz oranında bedelli sermaye artırım başvurusu onaylandı. Şirketin mevcut sermayesi dört yüz iki milyon dokuz yüz kırk iki bin T L, yeni sermaye sekiz yüz beş milyon T L olacak. Bir de Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'nin bedelli sermaye artırım başvurusu onaylandı. bir milyar altı yüz kırk beş milyon mevcut sermaye, yeni sermaye üç milyar yüz kırk beş milyon T L olacak. Bu bedelli süreçlerini yatırımcılar takip etmeliler arkadaşlar. Çünkü bundan sonraki süreçte rüçhan hakkı kullanım tarihleri açıklanır. E, ellerinde bu hisseleri bulunduranlar ya bedelliye katılmalısınız ya da rüçhanlarını satmalısınız. Bu iki işlemden birini yapmalısınız. Bu önemli arkadaşlar. Bedelsiz sermaye artırım başvurusu da E Y G Gayrimenkul'un onaylanmış arkadaşlar. Şirketin mevcut sermayesi seksen iki buçuk milyon T L. Bu sermaye artırımı gerçekleştiğinde yeni sermaye iki yüz milyon T L olacak. Frigopak Gıda'nın da tahsisli sermaye artırım başvurusu onaylanmış. Merko Gıda'nın da tahsisli sermaye artırım başvurusu onaylanmış arkadaşlar. Şimdi Karel Elektrik S P K'ya ne zaman başvurmuştu? yüzde yüz oranda bedelli sermaye artırım başvurusuydu bu. on dokuz Eylül iki bin yirmi üçte başvurmuşlardı. Bu başvuru onaylanmış arkadaşlar. Yarın zaten bunlarla alakalı yine KAP'ta haberler paylaşılacaktır. Hepinize bol kazançlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.